Alem İslam'ın veri tabanı. Et-Tevvab, Kabil-i Tevbi, ellezi yekbelü't tevb. Tövbe etmek, pişman olmak, dönmek, tövbeyi kabul etmek ve günahı silmek anlamındaki T V B kökünden türeyen Tevvab, Taib isminin mübalağalı şekli olup sözlükte çok tövbe eden, tövbeleri çok kabul eden demektir. Tövbe kelimesinin asıl anlamı dönmektir. İnsanlar tövbe ile günahı bırakıp Allah'a dönerler. Allah tövbeyi kabul ile cezalandırmaktan vazgeçip bağış ve affa döner. Kur'an'da insanlar hakkında Taib ve Tevvab, Allah hakkında ise sadece Tevvab kelimesi kullanılmıştır. A. Allah'ın sıfatı olarak Tevvab, tövbe eden kullarının tövbelerini sürekli kabul eden, cezalandırmaktan vazgeçen, affa dönen anlamlarına gelir. Bu kelime Kur'an'da on bir ayette geçmektedir. Allah'ın tövbeyi kabul ettiği bildirilen tabe fiili hep ala harfi cerri edatı ile kullanılmıştır. Gerçekten Allah tövbeleri çok kabul eden, çok merhamet edendir. Tövbe suresi yüz dört. Ben tövbeleri çok kabul eden, çok merhametli olanım. Bakara suresi yüz altmış. Allah'ın Tevvab ismi duadan veya tövbeden veya tövbe emrinden sonra geçmektedir. Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı ve ona tövbe etti. Çünkü o Allah tövbeyi çok kabul eden, çok merhametli olandır. İbrahim ile İsmail, ey Rabbimiz tövbemizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul eden, çok merhamet edensin diye dua etmişlerdir. Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tövbeleri kabul edendir. Allah'ın Tevvab ismi dokuz ayette Rahim ismiyle birlikte geçmektedir ki bu Allah'ın tövbe eden kullarını hem bağışladığını hem de onlara merhamet edip ihsanda bulunduğunu ifade eder. B. Kabili tevbi, tövbeyi kabul eden demektir. Kur'an'da bir ayette geçmektedir. O günahı bağışlayan, tövbeyi kabul edendir. C. Allah'ın bu sıfatı ellezi yekbelü tövb sıla cümlesiyle de ifade edilmiştir. O kullarından tövbeyi kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. C. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da tabe yetubu fiiliyle de ifade edilmiştir. Onlar kullarının tövbesini kabul edeni ve sadakalarının alanın Allah olduğunu, tövbeyi çok kabul edenin çok merhametli olanın Allah olduğunu bilmediler mi? Allah dilediğinin tövbesini kabul eder. Şartlarına uygun tövbe ile Allah'ın affetmeyeceği hiçbir kulu yoktur. Kul ne zaman tövbe etse Allah onun tövbesini kabul eder. Alem İslam'ın veri tabanı.